Yılı münasebetiyle Kırşehir'in bir öz evladı Erol Güngör'ü anmak için burada bir sempozyum programı çerçevesinde anmak için burada bulunmaktayız. Sempozyumumuz iki oturumlu olacak. İlk oturumu saat 11.15'te başlatacağız. İkinci oturumumuz 14.30'da başlayacak. Malumunuz olduğu üzere bu Erol Bey Kırşehir'in bir öz değeridir. Onu da bu programda layıkıyla anarsak yakışır bir hususiyet ve Kırşehir'e, üniversitemize efendim yakışır bir durum.
Biraz demin az geldi de Maksut Bey'in sesi. Onun için durdurayım dedim. Muhterem rektörüm, Kırşehir'imizin değerli bürokratları, akademisyen arkadaşlarım, değerli misafirler, sevgili gençler. Bugün biraz önce televizyonda çerçeve olarak anlatılmaya çalışılan Kırşehir'in evladı rahmetli Erol Güngör Hoca'yı anlamak ve anmak için buradayız. Böyle bir toplantıda, etkinlikte bizi sizlerle buluşturduğu için Yüce Allah'a önce hamd ediyorum, şükrediyorum. Sonra siz değerli yöneticilere, rektörümüz başta olmak üzere hepinize saygılar sunuyorum, teşekkür ediyorum. Ve mutluluğumu ifade etmek isterim. Erol Güngör programı ise kurucusu olduğu Selçuk Üniversitesi ile beraber Konya Selçuk Üniversitesi'nde ilk programı yaptık. Bu kendisinin doğup büyüdüğü ve memleketi olan Kırşehir'de de ikinci programı yapmış oluyoruz. Bunu devam ettireceğiz. Ben açılışın çerçevesi içerisinde birkaç konunun üzerinde durmak istiyorum. Sözü de uzatmak istemiyorum. Ama şunu söylemek isterim ki, Aliya, Erol Güngör, Nurettin Topçu, Cemil Meriç. Biz Aliya'yla Erol Güngör'ü projelendirdik, devam ediyoruz. Kendileriyle ilgili kitap, dergilerde bastırarak devam ediyoruz ama önümüzdeki dönem Nurettin Topçu ve Cemil Meriç özellikle gündemimizde. Çünkü bunlar bir medeniyetin yeniden inşası hareketinin gerçekten son dönemde mütefekkiri, düşünce adamı, derinliğine meseleye sahip çıkan ve bugüne kadar da yeteri kadar anlaşılıp anılmayan insanlar oldu. Biz projeye koyamazdık, koymadık da aslında o şöyle tamamlıyor. Rey hesabı içerisinde bulunan günlük politikacının ve kar hesabı içinde bulunan tüccarın bu üretimi yapma şansı yok. Bir eksiklik de kabul etmeyebilirsiniz. Ama şansları yok. Bu iş düşünen adam işi, okuyan adam işi diyor. Bunu anlatırken son yaşadığımız şu olaylarla bütünleştirmek istiyorum çünkü oraya oturuyor. Bir Gazze, bir Filistin zulmünün gölgesinde bugün buradayız.
Sevgili değerli hocalarım ve sevgili öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Erol Güngör, Profesör Doktor Erol Güngör anısına Kırşehir Ahi Evran Üniversitemizin ev sahipliğinde Anadolu Eğitim, Kültür ve Bilim Vakfı ve AHİ TV tarafından düzenlenmiş olan Profesör Doktor Erol Güngör Sempozyumuna şerefler verdiniz. Hoş geldiniz. Öncelikle Kırşehir'in yetiştirdiği bir değer olan Erol Güngör'ü konu edinen bu sempozyumun üniversitemizde düzenlenmesi nedeniyle Anadolu Eğitim, Kültür ve Bilim Vakfı Başkanı Avukat Hayrullah Başer'e ve AHİ TV Başkanı Hasan Eraslan Bey'e çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, hakikaten bir eksiklik olduğunu şu an çok daha net olarak hissettiğimizi ifade etmek isterim. Çünkü bir önceki toplantı, 40. Ölüm yıl dönümüyle ilgili olan toplantı Konya Selçuk Üniversitesi'nde yapıldığı zaman benim içimden bu geçmişti. Kırşehir'de olan Profesör Doktor Erol Güngör Sempozyumunu niye biz yapmadık, bizim üniversitemiz yapmadı diye. 41. Ölüm yıl dönümünde bunu burada yapmış olmaktan dolayı büyük bir memnuniyet duyduğumuzu ifade etmek isterim. İnşallah bundan sonra da bu programların devamını üniversitemizde, özellikle Kırşehir'imizin, ilimizin bu tür değerlerini burada hayırla yad edecek programlar, bilimsel toplantılar yapmayı istediğimizi ifade etmek isterim. Muhterem Hazirun, medeniyet politikacıların değil, alimlerle sanatkarların işidir diyor biraz önce başkanımızın ifade ettiği gibi Profesör Doktor Erol Güngör. Türk düşünce hayatının 20. yüzyıldaki en etkili isimlerinden birisi tabii ki Erol Güngör ve 1938 yılında Kırşehir'de doğmuş.
İlk ve orta eğitimini bu şehirde tamamlamış, bir akademisyen, fikir adamı, gazeteci ve entelektüel olarak kısa sayılabilecek ömrüne hakikaten çok farklı alanlarda çok değerli eserler sığdırabilmiş.